Merhaba. Bu seride turizm coğrafyasına hızlı bir yolculuk yapıyoruz. Şimdiki rotamız gök kubbe altındaki en güzel şehir olarak anılan binlerce yıllık geçmişiyle İzmir. Hadi başlayalım. İzmir, Anadolu'nun batısında, Ege Denizi kıyısında yer alan, tarih boyunca doğu ile batı arasında bir köprü işlevi görmüş, çok katmanlı kimliğini öne çıkan bir liman kentidir. Antik çağda İyonya'nın önemli merkezlerinden biri olan kent, Helenistik, Roma, Bizans, Beylikler ve Osmanlı dönemlerini kesintisiz biçimde yaşamış, Cumhuriyet döneminde ise modern Türkiye'nin simge şehirlerinden biri haline gelmiştir. Yolculuğumuza Konak Meydanı'ndan başlıyoruz. bin dokuz yüz birde ikinci. Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi beşinci yılı için inşa edilen İzmir Saat Kulesi, Mağrip üslubu mimarisiyle şehrin buluşma noktasıdır. Mağrip kelime anlamı olarak batı demektir ve İspanya ile Kuzey Afrika'da gelişen İslam sanatı üslubuna verilen addır. Hemen ardından Karataş'a uzanıyoruz. yüz elli beş basamak tırmanma zorluğunu ortadan kaldırmak için bin dokuz yüz yedide Musevi iş insanı Nesim Levi tarafından yaptırılan İzmir Tarihi Asansör, bugün Körfez'in en güzel izleme noktasıdır. Şehrin modern kimliğini yansıtan Cumhuriyet Ağacı heykeli ve Atatürk büstü İzmir'in değerlerine olan bağlılığını simgeler. Cumhuriyet'in ilanının sekseninci yıl dönümü olan yirmi dokuz Ekim iki bin üçte açılışı yapılan ve milli mücadeleyi simgeleyen Cumhuriyet Ağacı, heykeltıraş Ferit Özşen'in eseridir. on üç buçuk metrelik heykelin üst kısmı Nazım Hikmet'in dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim dizelerinden esinlenerek oluşturulmuştur. Atatürk büstü kırk iki metre uzunluğu ile Türkiye'deki en büyük heykel statüsünü korumaktadır. Büstün altında Atatürk'ün ünlü "Yurtta barış, dünyada barış" sözü ve imzası işlenmiştir. Heykelin içerisinde bir müze açılmış fakat kısa süre sonra kapatılmıştır. Sosyal yaşamın kalbi olan Kültür Park, Türkiye'nin ilk fuar alanı olma özelliğiyle yeşille sanatı birleştirir. Buca'da yükselen yirmi üç metrelik Mevlana heykeli iki bin üç yılında tamamlanmıştır. Enerji maliyetinden dolayı çalıştırılmasa da heykelin zemininde bir döndürme düzeneği bulunmaktadır. Kaidesinde bulunan odada belirli günlerde sema gösterileri yapılmakta ve ney dersleri verilmektedir. Şehri kuş bakışı gören Balçova Teleferik hattı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yaklaşık üç yüz metre yüksekliğe kurulmuştur. Güvenlik sebebiyle yedi yıl kapalı kaldıktan sonra tekrar hizmete açılan hat sekiz yüz metreyi yaklaşık üç dakikada kat etmektedir. Gelelim antik çağın ihtişamına. Smyrna ve Agora. İzmir'in kalbinde, Bayraklı'daki ilk yerleşimden sonra Büyük İskender'in rüyasıyla Kadife Kale eteklerine taşınan Smyrna antik kenti bulunur. Bu kentin yönetim ve ticaret merkezi olan Agora Ören Yeri, dünyada kent merkezinde bulunan en büyük devlet agoralarından biridir ve Roma dönemi bazilikalarıyla bir mimarlık harikasıdır. Agora'nın etrafında gelişen Kemeraltı Çarşısı ise Helenistik dönemden Osmanlı'ya uzanan ticaret geleneğinin kesintisiz devam ettiği İzmir'in tarihi ticari belleğini oluşturan en önemli kentsel alanlardan biridir. Kuzey Ege'nin devleri. Kuzeye, uygarlık tarihinin en önemli merkezlerinden biri olan Pergamon Antik Kenti'ne uzanıyoruz. Kentin kalıntıları bin sekiz yüz yetmişte Batı Anadolu Demiryolu'nda çalışan Alman mühendis Karl Humann tarafından bulundu. Pergamon, Bergama ilçesinde bir tepe yerleşimdedir ve korunaklı yer, kale anlamına gelir.
Milattan önce üç yüz otuz dört yılında Makedon Kralı Büyük İskender tarafından ele geçirilen şehir, en geniş sınırlarına milattan önce ikinci yüzyılda Kral ikinci Eumenes zamanında ulaşır. Daha sonra Pergamon Krallığı'nın başkenti olmuş, saray, tapınak, tiyatro gibi yapılar imar edilmiş, kule ve surlar çevrilmiştir. Pergamon Krallığı'nın Roma'ya bağlanmasından sonra da Batı Anadolu'nun en önemli kentlerinden biri olarak anılmıştır. Eumenes, kente iki yüz bin kitaptan oluşan bir kitaplık yaptırır. Ayrıca kuzu ve keçi derilerinden yapılan Pergamon derisi olarak da bilinen parşömen kağıdının geliştirilmesine ve yaygınlaştırılmasını sağlar. Romalı asker ve devlet adamı Marcus Antonius, kitapların tümünü Mısır kraliçesi Kleopatra'ya armağan etmiştir. Kentin koruyucusu sayılan akıl ve savaş tanrıçası Athena adına yapılan Athena Tapınağı, kent Akropolü'nün en önemli mekanıdır. Tiyatro terasının üzerinde bulunur. Dor düzeninde yapılmıştır. Burada yalnızca temelleri kalan tapınağın birçok parçası Berlin'e götürülmüştür. Athena Tapınağı'nın batısında yaklaşık yetmiş derecelik açıyla dünyanın en dik tiyatrosu yer alır. Helenistik dönemde yapılan tiyatro yaklaşık on bin kişilik kapasitelidir. Akropol'ün bir başka tapınağı olan Dionysos Tapınağı tiyatro terasının kuzeyinde görülmekteydi. Antik kentin en önemli yapılarından biri de Zeus Sunağı'dır. Zeus Sunağı da Athena Tapınağı gibi Berlin'e götürülmüş, Pergamon Müzesi'ne alınmıştır. Helenistik dönemi mimarisinin en güzel örneği olan sunağın Pergamon'da yalnızca temelleri kalmıştır. Dışında ve iç mekanlarında bulunan mermer kaplama üzerindeki freskler sanat tarihinin en önemli yapıtları arasında sayılır. Dış cephe freskleri Antik Helen dünyasının Olimpos tanrıları ile devler arasındaki savaşı, İç alandaki freskler Pergamon'un kuruluş hikayesi olan Tefalos söylencesini anlatır. Son olarak Agora, güney ve kuzeydoğudan doğru düzeninde sütunlu galerilerle çevriliydi. Agora'da toplanan halk, siyaset ve ticaretle ilgili konuları yönetimle görüşüp konuşuyordu. Sade görünümlü bu yapılarda odalar sütunlu bir avlu çevresinde sıralanmaktadır. iki bin on dörtte çok katmanlı kültürel peyzaj alanı olarak UNESCO Dünya Mirası listesine girmiştir. Hemen aşağısında Mısır tanrılarına adanan ve devasa tuğla yapısıyla büyüleyen Kızıl Avlu yükselir. Serapis Tapınağı olarak da bilinen yapı Roma İmparatoru Hadrianus tarafından milattan sonra ikinci yüzyılda yaptırılmıştır. Antik Yunan dünyasında hala ayakta kalan en büyük Roma yapılarından biridir. Hristiyanlığın ilk yedi kilisesinden biri olarak adı İncil'de de geçen Bazilika, yapımında kullanılan kırmızı renkli tuğlalardan ötürü halk tarafından Kızıl Avlu olarak isimlendirilmiştir. Altından Selinos Deresi aktığı için gezginler tarafından ne yerde ne gökte diye nitelendirilmiştir. Kıyı şeridinde ise denizci kavimlerinin izleri var. Phokaia Antik Kenti. İyon yerleşimlerinin en önemlilerinden biri olup mitolojik efsanelere konu olan İzmir Foça Athena Tapınağı ile taçlanmıştır. Kime Antik Kenti, Iolis bölgesinin en büyük şehri olup antik liman kalıntıları ile dikkat çeker. Leukaia Antik Kenti, Pers döneminde askeri üs ve sığınak olarak kullanılmıştır. Güney İonya ve iç kesimlerin gizemi. Dünya Mirası Efes.
Şu an Selçuk ilçesinde bulunan Efes'e gittiğinizde denizden birkaç kilometre içeride olduğunuzu görürsünüz. Ancak antik dönemde deniz tam kentin kapısına kadar geliyordu. Efes, Doğu ile Batı'nın buluştuğu en büyük ticaret limanıydı. Dünyanın her yerinden gemiler buraya ipek, baharat ve fikir getirirdi. Teraslar üzerine inşa edilmiş olan çok katlı yamaç evlerde kentin zenginleri oturuyordu. Peristilli ev tipinin en güzelleri olan bu evler modern evlerin konforundaydı. Duvarlar mermer kaplama ve fresklerle, taban ise mozaiklerle kaplıdır. Evlerin büyük bölümünde kalorifer sistemi ve hamam bulunmaktadır. Şehrin sokakları ise bugün bile hayranlık uyandıran gelişmiş bir su ve kanalizasyon ağıyla örülüdür. Efes denince akla gelen o devasa, iki katlı görkemli yapı Celsus Kütüphanesi'dir. Zamanında Roma dünyasının en büyük üçüncü kütüphanesiydi. Ön cephesi o kadar sağlam ve estetik yapılmıştır ki aradan geçen iki bin yıla rağmen hala ayaktadır. Kapısındaki dört heykel bilgeliği, erdemi, zekayı ve kaderi temsil eder. Efes, İncil'in son kitabı olan Vahiy kitabında da adı geçen Asya'nın yedi kilisesinden biridir. Ayrıca Yuhanna İncil'inin burada yazılmış olabileceği kabul edilir. yirmi beş bin kişilik kapasitesiyle antik tiyatro dönemin en büyük açık hava tiyatrolarından biridir. Sadece oyunlar değil, gladyatör dövüşleri de burada yapılırdı. Dünyanın en erken örneklerinden biri olarak kabul edilen yönlendirme kabartması ve Nike markasının ilham kaynağı olan zafer tanrıçası Nike'nin rölyefi de buradadır. Efes, bereketi temsil eden tanrıça Artemis'in eviydi. Buradaki Artemis Tapınağı tamamen mermerden yapılmış ilk ve en büyük tapınaktı ve dünyanın yedi harikasından biri seçilmişti. Bugün oradan geriye tek bir sütun kalmış olsa da o dönemdeki ihtişamı şehri bir haç merkezine dönüştürmüştü. Burası ve Nekropol, Efes kent merkezine yaklaşık birkaç kilometre mesafededir. Kehanet ve sanat şehirleri. Ana tanrıça kenti olarak bilinen Torbalı'daki Metropolis Antik Kenti, geç antik dönemde önemli bir yerleşim ve piskoposluk merkezidir. Teos Antik Kenti, Seferihisar'da Sanatçılar Birliği'nin kurulduğu Dionysos Tapınağı ile ünlü bir kıyı kentidir. Klaros Antik Kenti, antik dünyanın en önemli üç kehanet merkezinden biridir. Apollon kehanet kültüyle ünlüdür. Kolopon Antik Kenti, Menderes yakınlarında bulunan ve döneminde süvari birliğiyle ün salmış stratejik bir şehirdir. Kaleler ve savunma hattı. İzmir'in deniz güvenliğini sağlayan Çeşme Kalesi ve Foça'daki Ceneviz mirası Beşkapılar Kalesi, bölgenin stratejik önemini kanıtlayan askeri mimari örneklerdir. Şehrin en eski savunma noktası ise Helenistik duvarlarıyla Kadife Kale'dir. Bölgenin etnografik geçmişine dair en canlı izler ise Efes Müzesi ve Ödemiş Müzesi'nde sergilenmektedir. Efes Müzesi'ndeki en önemli eserler arasında Artemis heykeli, Eros başı, Yunuslu Eros heykelciği ve Sokrates başı yer alır. İzmir'in kozmopolit yapısı mimariye de yansımıştır. on dokuzuncu yüzyılda Levanten ve yabancı cemaatlerin etkisiyle inşa edilen Protestan Baptist Kilisesi, İzmir'in Batı ile kurduğu kültürel ve dini etkileşimin mimari bir yansımasıdır. Santa Maria Kilisesi ise özellikle Levanten toplulukların kent yaşamındaki izlerini taşıyan önemli bir Katolik ibadet yapısı olarak şehrin inanç mozaiklerini oluşturur. Osmanlı döneminden kalan Hisar Camii, İzmir'in en büyük ve gösterişli camisidir. Merkezi bir kubbe ve bunun etrafında yer alan küçük kubbelerle örtülü bir harim mekanı ile kubbeli bir son cemaat yerinden oluşmaktadır. Doğa severler için İzmir Kuş Cenneti, iki yüz doksana yakın kuş türüne ev sahipliği yapan devasa bir sulak alandır. Kış turizminin merkezi Bozdağ Kayak Merkezi, termal turizmin odakları Bayındır Kaplıcaları ve Balçova Kaplıcaları ile doğanın kalbindeki Gökdere Kanyonu İzmir'in coğrafi çeşitliliğini gösterir. Köy kültürü. Kemalpaşa'ya bağlı Nazarköy, nazar boncuğu üretiminin kuşaktan kuşağa aktarıldığı, somut olmayan kültürel miras açısından büyük öneme sahip bir zanaat merkezidir. Rum mimarisinin özgün örneklerini günümüze taşıyan Şirince Köyü, kırsal yerleşim dokusu ve kültürel mirasıyla bölgenin öne çıkan turizm merkezlerinden biridir. Taş mimarisiyle şekillenen Alaçatı evleri ve rüzgar potansiyelinden yararlanılarak inşa edilen Alaçatı yel değirmenleri, bölgenin yaşam kültürünü ve mimari geleneğini yansıtan simge yapılardır. Gastronomi ve yerel lezzetler. Çeşme kavunu, Kemalpaşa kirazı ve Kavacık üzümü bu toprakların coğrafi işaretli gurur kaynaklarıdır. Sardalya tava ve sokak lezzetlerinin kralı midye dolma, deniz kültürünün sofraya yansımasıdır. Sabahları fırından yükselen gevrek ve boyoz kokusu İzmir'in uyanışıdır. Domates sosu ve kimyonun eşsiz uyumuyla İzmir köfte, Alaçatı kumrusu ve menemen bu kentin vazgeçilmezleridir. Tatlı dünyasında yeni nesil İzmir bombası ve geleneksel şambali tatlısı öne çıkıyor. İzmir bombası, incecik, neredeyse şeffaf bir hamurun içine hapsedilmiş yoğun akışkan çikolata kremasıyla tam bir lezzet patlaması. İzmir şambalisi, revaniye benzeyen ancak daha sert kıvamlı, sade veya kaymaklı da yenilebilen leziz şerbetli bir tatlıdır. İzmir, Bergama'nın bilgeliğini, Efes'in görkemini, Kemeraltı'nın hareketliliğini ve Kordon'un özgürlüğünü tek bir potada eritir. Binlerce yıldır sönmeyen bu ışığıyla bugün hala Türkiye'nin modern ve renkli yüzü olmaya devam ediyor. Ben özellikle Bergama'nın tarihinden ve atmosferinden çok etkileniyorum. Sizin İzmir'de en çok etkilendiğiniz nokta neresi? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki şehirde görüşmek üzere. Keşfetmeye, anlamaya ve hatırlamaya devam.